Sunrooflu araç sahipleri, bu videoyu size özel yaptım. Aracınızın tavanında şöyle ıslatma, terleme oluyorsa bilin ki sunroof'tan su çekiyor. Onun da çok basit bir yolu var arkadaşlar. Şimdi ben size onu tarif edeceğim. Yukarıdan çek bakayım. Sunrooflu araçlarda su gideri vardır. Yağmur yağdığı zaman su oluğu var. Bu su oluğundan su girer. Şurada su borusu var. Şunun gibi bir hortum. Buradan girer, şuradan böyle iner. Oradan çamurluğun oradan akar normalde. Bu su akıntısı niye olur arkadaşlar? Yağmur yağdığında, zamanla yağmur yağdığında çamurlaşma olur. Şuradan giden hortum, su oluğu, su gider hortumu çamurlaşıyor, tıkanıyor. Tıkandığı zaman buradaki su tahliye etmez. Tahliye etmediği zaman ne olur? Bu sefer içeride döşemelere, tavana yani. Oraya su akıntısı yapar, terleme yapar. Siz bunun için gidersiniz sunroofçuya, size bir sürü masraf çıkartır. Halbuki çok basit bir yolu var. Getir. Şöyle göstereyim. Şurayı görüyorsunuz. Şu oluk. Şurası oluk. Buradan su birikir, gelir, gelir, gelir. Tam şu noktada, şu köşede. Şöyle göstereyim. Tam şu köşede su deliği var. Su gider borusu. Bu tıkandığı zaman arkadaşlar, şurası tıkandığı zaman ne olur? Burada su birikir. Buradan taşar, sunroofun içine verir. Bunu açmak için ya bir hava tutarsınız. Havayla açmadınız. İçine bir tane tel gibi bir şey geçirirseniz, onunla beraber su tutarsanız, hava tutarsanız açılır. Çok basit. Kendiniz de bunu yapabilirsiniz. Buradaki su oluğu açık mı kapalı mı nasıl test edersiniz arkadaşlar? Sunroof'u açarsın. Şuraya hafiften bir ibrikle su dökersiniz. Su döktüğünüz zaman şurada boru var. Bu borudan şuradan su akması lazım. Şuradan su akması lazım. Eğer su akmasa bilin ki buradaki su gideri tıkalıdır. Unutmayın, iki tane su oluğu var. Biri şuradan aracın solundan, biri de aracın sağından şöyle iner. İki su oluğu, unutmayın, ikisi de açık olmalı. Buna benzer bilgilendirme videolarını izlemek istiyorsanız lütfen sayfama abone olun. Orada YouTube sayfam var. Oraya abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.